Arabanızla yokuş yukarı çıkarken veya gaza biraz yüklendiğinizde motorunuzdan sanki metal bilyeler birbirine çarpıyormuş gibi şıkırtılı bir ses geldiğini hiç duydunuz mu? Eğer bu sese bir de motorun çekişten düşmesi ve gösterge panelinde o can sıkıcı sarı ışık eşlik ediyorsa durum sandığınızdan biraz daha ciddi olabilir. Arıza tespit cihazını bağladığınızda karşınıza P0333A kodu çıkıyorsa bugünkü konumuz vuruntu sensörü 4 ve onun Bank 2 tarafındaki devresi. Şimdi teknik terimleri bir kenara bırakalım ve bunun ne anlama geldiğine bakalım. Vuruntu sensörü aslında motor bloğuna vidalanmış, içeride neler olup bittiğini dinleyen hassas bir mikrofon gibidir. Motorun içinde hava ve yakıt karışımı tam zamanında patlamazsa pistonlara balyozla vurulmuş gibi bir sarsıntı yaratır. Biz buna vuruntu diyoruz. Bu sensör bu tehlikeli titreşimi duyduğunda motor beynine yani PCM ünitesine haber verir. Beyin de motoru korumak için ateşleme zamanlamasını değiştirir. Ancak P0333A kodu bu sensörün beyne mantıksız veya beklenmedik sinyaller gönderdiğini, yani görevini yapamadığını söyler. Bank 2 dediğimiz kısım motorun bir numaralı silindirinin olmadığı diğer taraftır. Bu arıza neden olur derseniz genellikle kablo tesisatındaki sorunlar başı çeker. Motorun o kavurucu sıcağında kablolar zamanla sertleşip kırılabilir veya kemirgen dostlarımız bu kabloları kemirmiş olabilir. Sensörün kendisi de bozulmuş olabilir. Ama burada size hayat kurtaran bir ipucu vereyim. Bu sensörler genellikle motor bloğunun su ceketlerine vidalanır. Eğer motor sıcakken bu sensörü sökmeye kalkarsanız üzerinize kaynar su fışkırabilir ve ciddi yanıklar oluşabilir. O yüzden değişim yapacaksanız motorun buz gibi soğumasını bekleyin. Bu arızayı görmezden gelirseniz ne olur? Motorunuz sürekli vuruntulu çalışmaya devam ederse pistonlar eriyebilir veya yatak sarabilir. Bu da size komple motor yaptırmaya kadar giden devasa bir masraf açar. O yüzden bu kodu görür görmez önce kabloları kontrol edin, sonra da gerekirse sensörü değiştirin.